Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetiyle ve görüntüsüyle efsane bir ana yemek olan patlıcan musakka yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Musakkamız için bir kilogram patlıcanımız var. Şöyle biraz kalın patlıcanlardan tercih ettim. Daha düzgün olanlardan güzelce yıkadım ve hazırladım. Şimdi artık alacalı bir şekilde soymaya başlayalım. Şimdi patlıcanlarımızın sap kısımlarını keselim. Bir de arka kısımlarını alalım şöyle. Ve bu şekilde hazırlayalım. Saplarını kestikten sonra da patlıcanımızı şimdi tam ortasından ikiye bölelim. Ve şimdi de bu şekilde şöyle birer santim kalınlıkta doğrayalım. Patlıcanlarımızın hepsini doğradık bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi artık fırın kabımıza alalım. Eğer patlıcanlarınız çekirdekli ve acı olduğunu düşünüyorsanız on beş dakika tuzlu suda bekletip süzüp kurulayıp o şekilde de yapabilirsiniz. Benimkiler çok taze ve çekirdekli olmadığı için ben gerek duymadım. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bir fırın kabımıza alalım patlıcanlarımızı. Şöyle güzelce yayalım. Patlıcanlarımızın üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı gezdirelim şöyle her tarafına gelecek şekilde. Gerçi karıştıracağız şimdi zaten. Ama şöyle önce bir dökerken de her yerine dağıtalım. Şöyle biraz tuz atalım. O da şöyle bir çay kaşığı kadar diyelim. Ve karabiber.
Şimdi patlıcanlarımızı iyice bir karıştıralım. Elinizle de karıştırabilirsiniz, fark etmez. Şöyle yağı, tuzu her yerine iyice bulaşsın. Patlıcanlarımız artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece alt üst ayarda altı ve üstü hafif kızarana kadar pişmeye gönderiyoruz. Patlıcanlarımız fırında kızarırken şöyle tavamızı ocağımıza alalım ve iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edelim. Üzerine de orta yağlı iki yüz elli gram kıymamızı alıp kavurmaya başlayalım. Şimdi musakkamızın kıymalı harcını hazırlayalım. Kavrulan kıymamızın üzerine yemeklik doğradığımız iki adet orta boy soğanımızı da ilave edelim. Ve bununla da kavurmaya devam edelim. Şimdi de birer tatlı kaşığı domates ve biber salçamız var. Bunları da ilave edip yine kavurmaya devam edelim. Baharat karışımlarımız var. Kimyon, karabiber, toz kırmızı biber, kekik, tuz. Bunları da ilave edip karıştıralım. üç diş ince ince kıydığımız sarımsağımızı da ilave edelim. Artık iyice soğanımız, kıymamız kavruldu. Şimdi içerisine dört adet yeşil sivri biber ince ince kıydık. Ve iki adet de küp küp doğradığımız büyük iri domatesimiz var. Bunu da ilave edelim. Ve bununla da şöyle bir iki dakika bir çevirelim. Domatesimizi de bir iki üç dakika çevirdik. Şimdi de içerisine iki iki buçuk bardak kadar, şöyle bir bakalım. Şu anda iki bardak koyuyorum. Sıcak su ilave ediyorum. Ve bir kaynamasını bekliyorum. Kıymalı sosumuz da beş dakikadır kaynıyor. Artık hazır. Şimdi artık altını kapatalım ve patlıcanla buluşturalım. Patlıcanlarımız da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Artık şimdi patlıcanlarımızla kıymalı sosumuzu buluşturalım. Üzerlerine şöyle kaşık kaşık gezdirelim.
Şimdi şöyle tavamızla her tarafına gelecek şekilde yavaş yavaş gezdirelim. Gördüğünüz gibi patlıcan musakkamız daha fırına gitmeden harika görünüyor. Şimdi şöyle bir de domates ve biberlerle ortasına şöyle bir süs dekor yapalım. Fırınımız şu anda sıcak zaten. Patlıcanımızı çıkarttık, kapatmıyoruz. Hemen sıcak sıcak tekrar fırına veriyoruz. Benim fırınımda otuz beş dakikada pişti. Ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Dediğim gibi kızardığında patlıcanlarınız çıkartabilirsiniz. Patlıcan musakkamız artık fırına gitmeye hazır. Fırınımızın ısısını yüz seksen dereceye düşürdüm. Domates ve biberlerimiz hafif kızarana kadar pişmeye gönderiyoruz. Patlıcan musakkamız fırından çıktı. Ortalama yirmi dakikada pişti ama bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Domates ve biberleriniz kızardığında çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi artık sunuma geçelim. Şimdi patlıcan musakkamızdan tabağımıza alalım. Gerçekten efsane oldu. Tam bir davet yemeği, ana menüde yer alabilecek ana bir yemek. Tadı, tuzu, görüntüsü efsane oldu. Şöyle bir tane alalım. Patlıcanlarımız erimişler. Hiç yağda kızartmadan çok da hafif oldu. Tam kıvamında harika bir yemeğimiz oldu. Patlıcan musakkamız. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.